Kemikler vücutta birçok rol oynar. Vücudun duruşunu sağlar, organları korur, kasları sabitler ve kalsiyumu depolar. Çocukluk ve ergenlik döneminde güçlü ve sağlıklı kemikler oluşturmak önemliyken, yetişkinlikte de kemik sağlığını korumak, ilerleyen yaşlarda sağlık sorunlarından kaçınmak için önemlidir. Kemiklerin asıl besini ise kalsiyumdur. Bu lezzetli sebze de, sadece kalsiyum bakımından zengin olmakla kalmayıp, aynı zamanda size bir dolu sağlık yararı sunmaktadır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Şalgam nedir? Şalgam, insan tüketimi açısından sıklıkla tercih edilen bir kök sebzedir. Dünyada ılıman iklimlerde yetişen şalgam, iki bin yılı aşkın bir zamandır insanların beslenmesinde önemli bir besindir. A, C vitaminleri, lutein ve karotenoidler açısından zengindir. Bu bitkinin yeşillikleri, çorba ve yemeklerde kullanıldığı gibi, kök kısmı da salamura edilerek tüketilebilir. Şalgam, sağlık açısından faydaları bulunan ve dünyanın birçok yerinde yetiştirilen bir kök sebze olarak bilinir. Brassicaceae familyasına ait olan şalgamın, İskoçya ve İrlanda kökenli olduğu söylenmektedir. Avrupa, Asya ve Doğu Amerika mutfaklarında sıklıkla görülen şalgamın, filizleri ve yaprakları yenilebilir bir sebzedir. Yuvarlak ve elma büyüklüğüne sahip olan bu sebze, güneş ışığına maruz kaldığından tepesinde açık mor bir alan belirir. Şalgamın içerisinde yer alan vitamin ve mineraller sağlık açısından fayda sağlar. Bağışıklık sistemini iyileştirir, enerji seviyesini yükseltir, kilo vermeye yardımcı olur ve kalp damar sağlığını korur. Aynı zamanda, vücuttaki iltihabın azalmasına yardımcı olarak, cilt sağlığına da olumlu etkilerde bulunur. Bu yüzden tüm dünyada yaygın olarak yetiştirilir ve besin değerlerinden dolayı mutfaklarda sıklıkla tercih edilir. İlerleyen yaşla birlikte vücutta azalan kalsiyumu tükettiğimiz besinlerle yerine koymak, sağlığımızı ve gücümüzü korumak için önemlidir. Bu noktada size önerebileceğimiz en etkili besinlerden biri ise şalgamdır. Şalgamın faydaları, beslenme profilinde ve hastalık önleyici özelliklerinde yatmaktadır. Koyu mor bir renge ve keskin bir tada sahiptir. Şalgam geleneksel olarak, baş ağrılarını, romatoid artrit ve ödemi tedavi etmek için kullanılmıştır. Ayrıca zararlı mikroplara, karaciğer hastalığına ve diyabete karşı koruma sağlayabilen fenoller ve flavonoidler gibi antioksidanlar açısından da zengindir. Bu sebzedeki diğer bir faydalı bileşen olan arveleksin, iltihabı azaltmaya ve yüksek tansiyonu ve yüksek kan kolesterolünü düşürmeye yardımcı olabilir. Şalgam, demir emilimini artırarak kolesterolü de düzenlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda içerisindeki K vitamini aşırı kanamayı önleyerek, kanın pıhtılaşmasını sağlar. Bunun yanında içerdiği A vitamini, akciğer, cilt ve göz sağlığı için önem taşır.
Şalgam tüketirken dikkat! Şalgam, etkileri nedeniyle kan sulandırıcı ilaç kullanan kişiler için önerilmez. Bunun dışında, tiroid sorunları ve böbrek taşı olan bireylerin de tüketmeden önce doktora danışması önerilir. Günde bir porsiyon, yani yaklaşık yüz otuz gram şalgam tavsiye edilir. Aksi halde, aşırı tüketimi şişkinlik ve mide ağrısına neden olabilir. Şalgamın faydaları. Kemik oluşumunu destekler. Şalgam, kemik oluşumuna yardımcı olduğu bildirilen glukosinolatlar içerir ve bu da şalgamın kemik sağlığı için önemini kanıtlar. Bu sebzede K vitamini de bulunmaktadır. Bu da kırık riskini azaltmaya, kalsiyum emilimini artırmaya ve kemik yoğunluğunu artırmaya yardımcı olur. Hafızayı güçlendirir. Şalgam yeşillikleri kolin içerir. Kolin, birçok hayati fonksiyon için gereklidir. Hafızaya yardımcı olan hücre zarlarının yapısal bir bileşenidir. Aynı zamanda, nörotransmitterlerin bir bileşenidir ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Bağırsak sağlığını iyileştirir. Lif açısından zengin oldukları için faydalı olabilecekleri için, sindirim için şalgam tüketmeniz önerilir. Geleneksel olarak, bu sebze çeşitli mide ve bağırsak rahatsızlıklarını tedavi etmek için kullanılmıştır. Bununla birlikte, yeni çalışmalar, yüksek diyet lifi alımının divertiküler hastalık riskini azaltabileceğini bildirmiştir. Günde otuz gram lif tüketen bireyler, hastalık riskini yüzde kırk bir oranında azaltabilir. Bağırsak bakteri popülasyonunu iyileştirmek için faydalı olması için, yüksek lifli bir diyet oluşturulmuştur. Bu probiyotik bakteriler, vücuda beslenme sağlamaya yardımcı olur ve şalgamın anti-inflamatuar faydalarına katkıda bulunur. Ayrıca şişkinlik, gaz ve kabızlık gibi mide sorunlarında rahatlama sağlayabilirler. Kalp sağlığını iyileştirir. Şalgam kalp sağlığı için tüketilebilir çünkü, şalgamın antidiyabetik, antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri, kalp damar hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Şalgam, kolesterol seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabilecek yüksek miktarda sağlıklı yağ içerir. Çalışmalar, şalgamın glikoz ve lipid metabolizmasını artırabileceğini bildirmiştir. Kanser riskini azaltır. Şalgamdaki glukozinolatlar ve izotiyosiyanatlar, antikanser özelliklere sahiptir. Araştırmalar, yumurtalık, kolon, mesane, akciğer, prostat ve meme kanserleri gibi kanserlerin önlenmesi için şalgam kullanılabileceğini belirtmektedir. İnsan akciğer kanseri hücrelerinde yapılan araştırmalar, şalgamın antikanser aktivitesini bildirmiştir. Karaciğer ve böbreği korur. Başka bir çalışmada, şalgam kökü etanolik ekstraktının, çalışmalarda karaciğer hasarına karşı koruma sağladığı bulunmuştur. Şalgam suyu ekstraktının ayrıca hepatik fibrogeneze, yani karaciğerde büyük miktarda sikar dokusu oluşumuna karşı koruma sağladığı bulundu. Genel olarak bu çalışmalar, şalgamın karaciğeri korumada önemli bir rolü olduğunu göstermektedir. Antidiyabetiktir.
Kan şekeri kontrolü için şalgamlar üzerinde yapılan araştırmalar, şalgam özlerinin antidiyabetik etkilere sahip olduğunu ortaya koymuştur. Sebzenin insülin, glukagon oranını artırarak glikoz seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabileceği bildirilmektedir. Kan şekeri kontrolü için şalgamlar üzerinde yapılan araştırmalar, şalgam özlerinin antidiyabetik etkilere sahip olduğunu ortaya koymuştur. Kilo kaybını teşvik eder. Lipid metabolizmasında yer alan reseptörleri uyararak, yağ hücrelerinde lipidlerin birikmesini engelleme yeteneğine sahip oldukları için, kilo kaybı için şalgam tüketebilirsiniz. Anemiyi önler. Demir eksikliği, aneminin önde gelen nedenlerinden biridir. Demir, kırmızı kan hücrelerinde bulunan hemoglobinin önemli bir bileşenidir. Oksijenin vücudun her yerine taşınması için gereklidir. Kalsiyum bakımından zengindir. Şalgamın yüz gramında yaklaşık kırk üç miligram kalsiyum bulunur. Kalsiyum, kemik ve diş sağlığı için önemli bir mineraldir ve vücut fonksiyonlarının düzenlenmesinde de kritik bir rol oynar. Sindirim sağlığını düzenler. Sindirim suyu, midedeki protein ve karbonhidratın sindirilmesinde etkilidir. Şalgam bu noktada sindirim suyu ve enzim üretiminde rol oynar. Cilt sağlığına iyi gelir. Şalgam, içeriğinde bulunan B vitaminler ve C vitamini sayesinde, cilt için oldukça faydalıdır. Kan basıncını düşürür. Şalgam suyu, kan basıncını düşürmede etkili olan potasyum içerir. Özellikle yüksek tansiyona sahip olan kişiler, günlük beslenme rutinlerine şalgamı dahil edebilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.